Selamlar herkese. Hadi başlayalım. Ne oldu, geç mi kaldım?
Hoş geldin Hazal. Demek isterdim ama bu şartlarda bu pek mümkün değil.
Yani Allah'ın hoş geldin demek ne kadar zor olabilir Haluk Bey? İki kelime yani sonuçta.
Hazal, beni hayal kırıklığına uğrattın. Sana duyduğum güveni suistimal ettin. Yazık. Çok yazık.
Haluk Bey, eğer bir sorun varsa ikimiz konuşalım. Ne dersiniz?
Hayır, çünkü bu bütün şirketi ilgilendiriyor. Aldığım duyumlara göre kimseye haber vermeden bir mağaza kiralamışsın. Bu dükkan kime, niçin verilmiş belli değil. Bu yetmezmiş gibi bir de Kadir Bey'in imzasını taklit ederek şirketten 1 milyon lira çıkarmışsın.
Haluk Bey, amcam sonradan istemişti onu. Proje için kullanılacaktı.
Hazal, sen kendi şirketini dolandırdın. Bu çok büyük bir suçtur.
Yani ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum ki. Aklını mı kaçırdın?
Sen bana hiçbir şey söyleme, tamam mı? Kes sesini.
Bana bağırarak kendi suçunu örtbas edebileceğini mi düşünüyorsun? Bu resmen hırsızlık.
Ya siz ne konuşuyorsunuz ya? Ne konuşuyorsunuz acaba siz? Ya siz borç içinde yüzüyordunuz ve benim amcam kurtardı sizi. Ben de onların varisiyim, bilmem farkında mısınız acaba? Siz bir kendinize gelin be.
Senin bu amcan senin bu hırsızlığını affedecek, öyle mi?
Haluk Bey yeter artık, hırsızlık deyip durmayın, tamam mı? Ya ben dükkan için aldım o parayı ya. Yakında açılıyor zaten.
İyi, borcunu da öder. Bir ay içinde o dükkan borcunu ödedi ödedi. Yoksa bu şirketten içeri adımını atamazsın. Tamam, hadi.
Keşke bunu hiç yapmasaydın.
Sen de keşke hiç doğmasaydın.
Haluk Bey! Haluk Bey, bir dakika.
Bence şansını fazla zorlama. Seni şikayet etmiyorsam sırf amcanla muhatap olmak istemediğim için.
Hı, öyle mi? Siz az önce beni içeride rezil ettiniz. Geçen gece de korkudan öldürmüştünüz. Yani bu hamlelerin hepsi sizden geliyor. Bir tane de benden gelsin madem.
Neymiş hamlen?
Berrin Hanım'a deli damgası vurdurmak için hazırlattığınız o sahte raporlardan haberim var. Çünkü onların hepsi benim elimde.
Senin o küçük dilini keserim. Küçük şeytan. Dilini keserim senin.
İstediğiniz kadar kesin. İstediğiniz kadar kesin. O belgeler benimle birlikte güvende. Eğer ki bana bir şey olacak olursa hepsini polise verirler.
Sen kendi pisliklerinin farkında değilsin galiba. Hapse girmek mi istiyorsun yoksa ha?
Ya bırak dedim ya, bırak.
Senin iplerin benim elimde. Yaşamak istiyorsan çeneni kapalı tutacaksın.
Ya bırak ya, bırak kolumu. Ya bırak.
Dokunma! Dokunma! Bırak! Çekil! Ne oluyor? Çekil şöyle, çekil. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne istiyorsun kızımdan?
Amcasının imzasını taklit edip şirketi dolandırmaya kalkmış. Senin cezanı daha sonra vereceğim ben.
Dokunamazsın. Ne olursa olsun kızıma dokunamazsın. Anladın mı?
Performansa da bravo hakikaten. Gören de gerçekten senin kızın sanacak. Buraya mı sızdın Hazal? Küçük şeytan. Küçük şeytan.
Anne. Ne dedi?
Sen bekle burada. Bana bak Haluk Bey.
Çık dışarı. Tepemin tasını attırma. Çık dışarı. Ne seni ne hırsız kızını burada bir daha görmek istemiyorum.
Siz çok oldunuz artık. Benimle böyle alay edemezsiniz.
Herkesi uyutacağını sandın öyle mi?
Asıl herkesi uyutan sizsiniz. Oyun oynayan da sizsiniz.
Benim oyunlarım da nedense senin hoşuna gitmiş gibi ha? Başka planların mı vardı? Tabii şimdi işler kötü ama ileride mal mülk duruya kalır. O zaman ortaya çıkarım. Öyle dedin değil mi? Burada da Hazar'ı bağlamışsın. Onun hırsızlıklarından nemalandın. Çaldıklarıyla seni mi besliyordu?
Ne diyorsun sen be?
Hı?
Ha? Ne diyorsun sen?
Yalan mı? O iş yeri nasıl açıldı? Ciğerinizi bilirim ben sizin.
Bana bak. Seni şuracıkta öldürürüm. Hiç kimse de elimden alamaz, anladın mı?
Tabii tabii. Kocasını kesmiş kadınsın sen, öldürürsün.
Ulan seni öldürürüm. Öldürürüm seni. Kimse seni elimden alamaz, ölürsün. Allah'ın belası. Geber. Geber ulan. Geber.
Anne dur, bırak bırak, Allah'ından bulsun. Anne, anne bırak. Bırak, bırak anne.
Çık dışarı. Çık dışarı.
Susmayacağım. Madem sen konuşuyorsun, bundan sonra ben de konuşacağım.
Baba ne oluyor?
Ama ne olacak kızım? Kızının hırsızlığını ortaya çıkardım. Şimdi kocasını öldürdüğü gibi beni öldürmeye kalkıyor. Çık dışarı. Çık!
Gel gidelim.
Ya baba tamam da Melike Hanım'la ne alakası var?
Kızım sen de Allah aşkına saf saf konuşma ya. Bunun kazancı belli. O ev nasıl oldu? O iş nasıl açıldı? Ya bunlar şebeke, şebeke. Çalışma sen de bununla artık. Ne hali varsa görsün.
Ya, tamam da yani Melike Hanım öyle biri değil, yapmaz.
Kızım masum biri böyle davranır mı?
Anneciğim sen niye deliyle deli oluyorsun ya? Niye deliyle deli oluyorsun? Ya keşke yani hiç uyumasaydın şu adama ya. İyi misin biraz daha? Benim güzel annem ya. Güzel annem benim. Canımın içi. Oh. İyisin değil mi bak? Ha?
İyiyim.
Tamam sen toparlayınca gideriz, tamam mı?
Melike Hanım,
Duru.
Bak öyle yine başlayacaksan babam da babam diye hiç şey yapma, tamam mı? Gir içeri ya sen.
Hazal lütfen. Duru.
ne oldu size? Siz niye öyle babama saldırdınız?
Baban Hazal hakkında ileri geri konuşunca dayanamadım, tutamadım kendimi.
Keşke kızınızın ne yaptığını bilip öyle davransaydınız.
Bak hala ne diyor ya? Hala ne diyor? Bak kızım zaten tersimdesin her anlamda.
Hazal yeter.
Bak seni gerçekten parçalayacağım artık ha. Hala ne söylüyorsun sen ya?
Hazal lütfen bak. Ne olur yeter. Bir de siz başlamayın şimdi lütfen. Sen beni niye çağırmıştın Duru?
Hiç. Öyle önemli bir şey yoktu zaten. Bir anlamı da kalmadı.
Aksoy damarı tuttu yine, görüyorsun değil mi? Ya anne hadi gidelim ya, ne bekliyoruz ki? Aldım ben. Hadi. Hadi. Heh, gel gidelim hadi.